Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki farklı otobüs oyunu karşılaştıracağız. Önce şey en düşüğünden başlayalım, kalitesi. Karşılaştıracağız da bakacağız. Bakalım bu oyuna bakalım. Otobüs seçtiriyor burada öncelikle. Burada ilk başta size böyle bir otobüs veriyor. Bu otobüsü bedavaya veriyor. Bu otobüs seviyeli herhalde. Bunlar da böyle bir sürü otobüs var. Neyse biz kendi otobüsümüze gelelim. Buradan nereden nereye gideceğiz soruyor. Buradan Kızılay'dan Gölbaşı'na. Burada Gölbaşı'ndan bu sefer Kızılay'a. Burada Çay yolu'dan pardon Kızılay'dan Çayyolu'na. Burada Çay yolu'dan Kızılay'a. Buradan e, şey Ulus'tan Dikmen'e. Burada da Dikmen'den Ulus'a. Buradan Ulus'tan Oran'a, diğerinden de Oran Ulus'a. Haritayı seçelim. Ben bunu seçeceğim. Otobüs oyunu burada size veriyorum. Ben sarıyı seçelim. Artık İstanbul'da yaşayanlar bilir. Hiç şey vermiyor neredeyse. Hepsi sarı otobüs. İnterneti kapatalım, internet gelmesin. Ay internet gelmesin diyor. Şöyle gördüğünüz gibi böyle yukarıda kamera açıları var. iki, üç, dört. dörtte böyle otobüsün önünü gösteriyor. Buradan iç kameraya geçebiliriz. İçi de böyle. İçi de bayağı güzel. Şöyle ikiye alıyor, pardon üçe. Şuradan kapılar açılıyor. Kapatalım. Korna var burada. Burada D R N var. Burada kamerayı böyle oynatacağınız böyle alanlar var. Burada far, burada silecek açılıyor. Gördüğünüz gibi. Oyuna evet bir bayağı bir detay eklemişler. Özellikle yolcu alma gibi. Güzel güzel detaylar eklemişler. Otobüs cidden güzel yapmışlar otobüs. Şöyle içinden de gidiyor. Yani o kadar güzel yapmışlar ki akbil basma yerine kadar her şeyi yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Kırmızı ışıkta bekleyin yoksa uyarı veriyor. Hatta bir deneyelim bakalım. Kırmızı ışıkta geçtim. Red light diyor. Yukarıda uyarı veriyor. Bu durakta duruyoruz. Kapıyı açıp yolcular biniyor ve akbil de basıyorlar. Sesleri duydunuz mu? Akbil basıyorlar. Sonra yavaştan kalkacağız. İçini de bayağı güzel yapmışlar. Hatta o kadar iyi ki aynasına kadar o kadar detaylı yapmışlar. Hani yolcu alma, direksiyon, iç o kadar güzel yapmışlar ki. Sinyaline sinyal yapmışlar. Sinyal verince hatta şu aynaya bakıyor, o kadar güzel. Evet, evet, evet. Ya sen ne yapıyorsun abi? Gerizekalı mısın? Koyuyorsun koskoca otobüsü. Durmuyor ya. Bu oyun cidden güzel bir oyun. Çocukluğumun oyunuydu. Zaten çocuğum ama daha küçükken beş yaşında. Şöyle çarpmadan gitse güzel olacak. Bu oyun bayağı iyi. Şöyle gördüğünüz gibi. Ankara'da gerçekleşen oyunlar. Otobüs daha demin video çekmeden önce test ettim. Bayağı hızlanıyor otobüs. Hızlı bir otobüs. Acaba insanlara çarpsak ne olur? Ama çarpmayacağım. Akbil bile basıyorlar. Arkadaşlar tek sıkıntısını söyleyeyim mi size? Ka- bak sıkıntı ne biliyor musunuz? Arkadaşlar trafikteki arabaları biraz daha güzel yapabilirlermiş. Ve araba trafiği biraz daha olabilirmiş. Ağaçlandırma gibi. Ama ağaçlandırmayı güzel yapmışlar. Az yapmışlar. Çünkü burası Ankara'da geçiyor. Ankara'da biliyorsunuz. Yani gitmedi, gitmeseniz bile internetten görebiliyorsunuz. Ben gitmedim mesela ama biliyorum Ankara'da. Yani güzel yolcular biliyor. Güzel yapmışlar. Gel hadi yarış. Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Şimdi yolcu almadan otobüsün hızlarına bakalım. Döneceğimiz yoldan dönemedik. Ama az sonra döneriz. Şimdi hıza bakacaktık doğru. Otobüsün bayağı hızlı ben biliyorum. Otobüs büyük ihtimalle elektrikli bir otobüs gördüğünüz gibi. Ben şu yanına gidelim ya. Çok düşük vites. Polis var.
Tabii evet, bazı sıkıntılar olabiliyor. Evet. Çok güzel bir abartı kadar iyi bir oyun. Ama ben sevdim yani. Ben güzel oynanır mı oynanır. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı otobüs. Ters yoldan girmişiz, Allah kahretsin. Şimdi bakalım yolcu ezince bir şey olacak. Diğer göstereceğimiz oyunda bir şey olmuyor yolcu ezince. Evet, ezilmiyormuş bunda da. İyicene bir tanıtayım. Tek otobüsü. Buralar akbil basmıyor. Kapı, bakın kapının açılımı güzel. Bak sese var ya, pıs yapıyor. Bak tuşlar, camlar, her şeyi ne kadar yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer otobüs oyunumuza geçiyoruz. Şimdi geldik. Bu oyunun adını vermeyeceğim yani bil, bile, bilirsiniz artık herhalde. Evet, interneti kapatmıştık daha demin, doğru. Bu oyunda bayağı, bak bu oyunun tek farkı ne biliyor musunuz? Daha gerçekçi, daha şey böyle araba ço- çoğunluğu var, ağaçlandırma var filan, kirleşme yani kirlendirme gibi yani ama o belediye otobüsü oyunu bakın. Bu bir de aralarındaki tek fark o belediye otobüsü bu normal şey büyük otobüslerde. Köye gidenlerde. Otobüs şöyle, pardon şöyle değil, böyle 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 yapacağız. Sonra buradan yemeklerimizi alabiliyoruz. Ben bunları alıyorum, daha mantıklı. Saat on bir diyorlar. Bir saati on bir değil de bir buçuğa rastgele değil. Bulutlar, sağanak yağış, sulu kar, karlı, kar fırtınası, sisli, yoğun sisli, toz fırtınası. Yoğun sisli yapalım, severiz. Kocaeli biletleri arttıralım. İyi bilet versin. otuz beş bilet güzel. Buraya Kocaeli tekrar tamam. Evet. Tamam. Güzel. Gidelim. otuz beş tane bilet aldık. Bayağı iyi para çıkacak büyük ihtimalle. Nevşehir turizmi.
Yok, o İstanbul turizm. Ben mal gibi hiç bilmiyorum böyle otobüslerle ilgili bir şey. O yüzden Ordu turizm yazdım. Onlar turizm yazınca hiç anlamadım. Kale Pamuk o ne lan? Pamuk Kale olmasın o? Onun otuz beş bilet satacaktık. Niye on altı bilet geldi? O almayanların gelmişini geçmiş neyse. Hiç, hiç. Bu otobüsün içi özellikle çok fena detaylı yapmışlar. Yukarıdaki özellikle çok özellik vermişler. İstediğiniz gibi direksiyon gibi değiştirebiliyorsunuz. Bayağı güzel. Dışında şöyle bismillah göstermeden bir
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
atlayalım hemen buraları.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Tamam abicim, hadi da.
Rota oluşturuldu.
Dış kameraya geleceğiz. Bakın o kadar güzel yapmışlar ki otobüs. Şimdi dış kameraya gel şöyle. Ve detaylı detaylı kameralar var böyle. üç yüz altmış gördüğünüz gibi şimdi otobüsü dıştan göstereyim. Bayağı detaylı, hani seslerine kadar güzel yapmışlar. Şu orada da şöyle bak. Bakın yani güzel otobüs, iyi otobüs. Böyle bu oyunu bence tanıtmayalım. Video hani uzun olmasın.
Rota oluşturuldu.
Oyunun ismini verelim. Biraz söyleyeyim. Ya ben bunu işten süreceğim arkadaşlar. Niye otobüste tabii ki de işte klima var mı? Neden çıktı bu? Nereden çıktı diye. Yolcuları ne yapmalıyız? Memnun etmemeliyiz. Çünkü ne olur? Gitmiyorum ben, gitti. Bayağı kirlenmiş cam. Artık yıkarız. Ha, sinyal verdik gerçi. İlk verilen otobüs bu. Bak iki yüz elli kilometre gidene kadar bu video bitecek arkadaşlar. O yüzden duralım. Arkadaşlar benim için benim için en iyi oyun ikisini de sevdim arkadaşlar. Bakın bu otobüs ismini tam gösterelim bir dakika lan.